Öncelikle şu kapağını alıyoruz. Üzerindeki tıpaların hepsini alıp bir kenara koyuyoruz. Bunları atmayalım. Belki aküyü canlandırabilirsek asit falan koyarız içerisine. Bu hücrede sıkıntı olduğu için arkadaşlar buradan kesinlikle voltaj vermiyor. Diğer taraflardan az da olsa bir voltaj çıkıyor. Temassızlık var anlamına geliyor. Şu kısımdan akümüzü keserek zarar vermeden çıkarmaya çalışacağız. Voltajı neden okuyamadık arkadaşlar buradaki artı eksi uçlarından? Artı uç kısmına gelen parçalardan birisi kopmuş. Elyaf tarzı bir malzeme var. Beyaz gördüğünüz gibi. Diğer kısmında da kurşunlar var arkadaşlar. Çok sayıda akümüzün içerisinde gördüğünüz gibi hücreler var. Bunların hepsini çıkaralım teker teker. Şuradan bakalım voltaj alabilecek miyiz? Normalde akünün bütün hücreleri görüyorsunuz tepki veriyor. Bunları kesinlikle çöpe falan atmıyoruz. Kurşun çünkü bunlar. Sağlam bir poşete koyup pil toplama merkezine teslim edeceğim arkadaşlar. Bu aküden hayır gelmez çünkü baya bir perişan olmuş. Hücreler arasındaki şu yollar bir şekilde kopmuş arkadaşlar. Değişik bir kalıp içerisine koyup deneme yapmakta fayda var aslında. Olur mu? Denemek lazım. Birleştirip bir adet pil elde edilebilir mi? Üzerinde çalışmak lazım. Görüyorsunuz bu şekilde bile bir miktarda olsa voltaj veriyor arkadaşlar. Bir aküden bu kadar malzeme çıkacağını ihtimal vermiyordum. Bayağı bir malzeme varmış içerisinde. Şununla aslında bir akü yapılabilir. Uğraşmak lazım. Şu bloğu üç D yazıdan bir parça çıkarıp bundan bir akü yapılabilir mi? Bakayım bir. Burası artı eksi görüyorsunuz. Şu kısım artı kutup. Burası da eksi kutup. Bunu nereden anlıyoruz? Avometre üzerinde şöyle ters koyduğumuz zaman voltaj eksi ibaresinde gösteriyor. Bu da şu anlama geliyor. Bu kısım artı, bu kısım eksi. Burası sağlam, gayet sağlam hem de. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Voltaj verip amper çekip çekmediğini göreceğiz. beş volt ile şarj oluyor. Yaklaşık dört yüz dört yüz on miliamper bir akım çekiyor. Şimdi kapatıyorum. Voltajını ölçeceğim. Eğer buradan herhangi bir voltaj alabilirsek ben burada sağlamlarını toparlayacağım. beş volt civarında bir akü yapmaya çalışacağız. Bunu toplamak istemiyorum tekrardan geriye. Çünkü bayağı bir işçilik yapmak gerek. Şurası artıydı. Şurası eksi. bir nokta otuz sekiz bu hücreyi kurtardık. Başarılı olursa arkadaşlar buradaki hücre özel bir kasa yapacağım. Şurada sağlam hücreler var gördüğünüz gibi birkaç adet daha. Bunların hepsini birleştireceğim. sekiz on voltluk bir akü elde etmeye çalışacağım. bir nokta otuz sekiz bu hücreyi kurtardık. Arkadaşlar aslında şu plakalar kullanarak kendimize bir akü yapabiliriz. beş volt civarında bir akü yapabiliriz ama biraz masraflı olur gibime geliyor. Çünkü bunları akü yapabilmek için tekrardan plakaları birbirine bağlayabilmek için kurşun tellere ihtiyacımız var. Şu anda elimde de o kurşun telden yok. Aslında o kurşun tellerden tedarik edip üç boyutlu yazıcıdan bir kutu yapıp bunlarla bir akü yapabiliriz.